Reislerim, yeni videodan selamünaleyküm. Bugün kasa açımına devam ediyoruz. Bugünkü bölümde Eymen kardeşimiz var. Canlı yayından ve yorumlardan tanıdığımız bir kardeşimiz. O da bizim için sağ olsun. Genç kardeşimiz biriktirmiş kasaları, ellememiş ve reis açsın diye bize bırakmış. Eymen'cim eline emeğine sağlık. Çok teşekkür ediyorum ince düşüncen için. Ve bekleyen bir sürü kardeşimiz var da. Hepinizi bölüm bölüm sıraya almaya çalışıyorum gençler, biliyorsunuz. Başkaları da açmak isteyen kardeşlerim varsa yorumlara bildirsin. Ben de şu kadar kasa var şöyle falan diye belirtirseniz iletişime geçeriz. İyi seyirler diliyorum kardeşim. İnşallah Eymen'e bir sınırsız çıkartırız. Şimdi şöyle normalde direkt bir sunucuya gidiyoruz ya. Bugün nereye gitsek? Hmm, düşündüm de <laughs> boş ver orayı. E, sunucu on bire gidelim. Böyle sarı çekti beni orada, sarı doluluk oranı. Eymen'de dokuz tane mineral kasası bulunuyor. on tane maden kasası, elli dört tane mega şubat, on sekiz tane süper şubat, on tane materyal yağmur kasası bulunuyor. Adam kasaları bilerek açmamış. Hesabında sadece bin beş yüz Z P var. Güzel de oynamış ki mega şubat falan almış hızlı T D M'den. Genelde bunu birinci olanlara veriyorlar. Adamda sırf yetmiş dört tane ay kasaları var. Şu mineralden başlayalım. Bunlar çerez kasalar biliyorsunuz. Şu an bile <laughs> beni sürekli izleyen kardeşlerim çıkmayacağını biliyordur. O kadar zaman geçti çıkmamasına. Artık büyü müyü yaptırmak lazım reisler. Okuyup üflemek lazım. Bir şeye üfleyeceğim ben. <laughs> Materyal yağmuru kasasını üfleyeceğim. Onda belki gelir güzel bir şeyler. Şimdiden on iki bin Z P'si oldu. Eymen'cim bu kasalardan gelmesi çok zor biliyorsun. Videolarımı izleyen birisin. Bir şeytanın bacağını kırarsak yuh diyeceğim zaten şunlardan. Bir günlük kelebek ama yüzde sıfır virgül sıfır bile değil bence bunun oranı. A V P. Bir günlük M dört yüz altmış sekiz. Yeni, şöyle yeni sezon kasaları gelsin. Yeni açılımları gelecek. Bu arada çekilişi soran kardeşlerim, videoyu tam izlememişsiniz galiba. Ben çekiliş günü belirtmiştim. yedi gün içerisinde olur diye. Bilmeyenler de buradan duyuruyorum. yedi gün içerisinde belli olacak o. Bir adet kuantum temiz. yedi günlük kelebek. Eymen'cime ver bir sınırsız. Emre'ye gelmedi. Samet'e gelmedi. Osman abiye gelmedi. İmza seksen ikiye gelmedi. Albert Reis. Seni de bekliyorum açılımlara. Kasaları biriktir, ben de iletişime geç Albert Reis. Yorumların dikkatimi çekmeye başladı. <laughs> Beni güldürüyorsun. Bir adet Groza. B N F L Pro garantili deste. yedi günlük A U K. Groza bak yine güzelleri geliyor şansına. Groza A U K falan. Efsane F N F L Pro destesi. Kar doksan sekiz. Vendetta. Bu Şubat kasasının en iyisi. Zaten markette mevcut değil şu an.
Vallahi şansına güzel şeyler geliyor. Bak içerisinde bir sürü deste var ama güzelleri geliyor maşallah. Açtım belki en açılan birisi bu Mega Şubat olarak. Bak bak bak. Oranı mı artmış bunun? Ne olmuş? Bak yine A U K verdi.
Shutterstock Music.
B N F L Pro. Bir günlük K doksan sekiz. A U K üç destesi. Groza. Oo vallahi güzel geliyor bunlar.
Shutterstock Music.
Beyler bir de size şey soracağım. Bu altta bildirimler falan geliyor ya. Şu şunu çıkarttı arkasında, bu bunu çıkarttı. Bir Baho Reis çıkartamadı anasını satayım. Sorun bende değil. Hiçbirinize <laughs> değil. Sizce o bildirimler gerçek mi? Şu genel kısmında yok şunu çıkarttı bunu çıkarttı yazıyor ya dediğim gibi. Bu niye bize gelmiyor? Ben daha ne kadar kasa açabilirim ki? Bu kadar sık kasa açılımı yapma sebebim de vallahi takipçilerin gelenin kasa açılımı istemesinden beni öyle sevmiş adamlar. Gerçi daha sonra biz diyoruz. Sağ olsun herkes.
Shutterstock Music.
Ama ben de kasa açılımları çok seviyorum. Biz, biz cümleten şey yapmamız lazım gençler. Abdest almamız lazım. Bir, yer, bir yerde buluşak, hamama falan gidek bir. Sağlam bir terlak gelsin bize bir <laughs> iyice ciflesin ciflesin hatta.
Shutterstock.
Liflemesin ciflesin gençler. Belki o zaman gelir. Allah Allah.
Shutterstock Music.
Ama cidden teselli için söylemiyorum. Hani bazen açarsın amorti verir ya. Eymen kardeşime Kar doksan sekiz olsun, avuk gelsin. Groza hep bunları veriyor. Meta olan şeyleri veriyor. Yine kasaya göre şanslı çıktı biraz.
Shutter.
Maşallah o açıdan. Bak yine Süper Kuantum geldi mesela. A U K üç. Bunlar bize yaramıyor kendi hesabımızı açmışız. Bu kardeşlerimize yarıyor işte. Transform koleksiyon destesi. Vallahi güzel. M P T. A U K. Destansı Kuantum. Asil Kuantum. Asiller açacağım bu arada. Efsane F N F L Pro destesi. Eymen'cim hayırlı olsun. Umarım kart eksiklerim vardır ki tamamlarsın. Groza destesi. Bir günlük A U K. F N F L Pro destesi.
Shutterstock Music.
Vallahi bayağı bir şey oldu ya. M P T A U K Groza. M P T A U K Groza. K doksan sekiz verdi. Geldik en kilit kasalara. Ben bu kardeşime sınırsız çıkartmayı çok istiyorum bak. Samet'ten Osman abiden yine zamanla açarız belki. O adamlarda da çok zorladık, gelmiyor. Maden kasası. Şunu bir kutsamak lazım. Hayya ho hololo. Hayya ho hololo. Age of'ta böyle bir büyücü vardı. <laughs> Hayya ho hololo böyle yapıyordu. Çok güzel şeyler oluyordu. Bakalım bizim hayya ho holololar ne olacak beyler. Kutsadım şu an kasaları.
Shutterstock Music.
İyi taban vermiyor en azından. Maden kasası. beş bin Z P.
beş yıldız. Büyü değiştiriyor <laughs> beyler bu ha. beş bin X P. yedi bin beş yüz Z P.
Shutterstock Music.
Ve otuza gidelim. yedi bin beş yüz Z P. yirmi beş bin X P. Eh. yedi bin beş yüz Z P. beş bin, yedi bin, beş bin, yedi bin, beş bin, yedi bin. Buna bir bit de yapmak lazım.
Shutterstock Music.
Bak beş bin geldi abicim. Materyal yağmuru kasası. Eymen'cim buna da gelmezse yine sorun sende değil kardeşim. Yani sorun bence hala oranlarda. Böyle her takipçiye teselli ediyormuşum gibi oluyorum ama kendi hesabıma da gelmiyorsa <laughs> oyunda ciddi sorun vardır. Biliyorsunuz benim hesap bayağı ballıydı. Samet kardeşim çok kıskanırdı o hesabı. Osman abimizin de içi gidiyordu da maşallah falan diyordu. Oysa ki içi içini yiyordu Osman abimi. <laughs> O da işin esprisi. on bin X P. Abi bu kadar taban vermezsin be. yirmi beş bin X P. yirmi bin. elli bin X P genel en iyi şeydi. elli iki, elli bir, elli iki yaralık sanki. Pardon elli biri. on bin X P. Adam o kadar bekletmiş. Yaklaşık iki haftadır bekletiyor. Oranları değişe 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 hiç artmadı herhalde. Sürekli düşüyor bu. Pro elli doksan dokuz. Kasalarına üzülüyorum ya. Yeni yıl kasasından sonra bir de ödül kasasından sonra aşırı, özellikle yeni yıl kasasından sonra çok bozdular. Yemin ediyorum orada yine etkisi bende. Ben normalde iyi niyetle çekiyorum biliyorsunuz. O kadar sınırsız ve Z P'leri falan X P'leri o kadar çıkarttım ki Zula'larla fark etti bu kasanın oranları ne böyle, hemen el atalım falan dedi.
Shutterstock Music.
Sonra ben suçlu değilim kısacası. <laughs> on bin X P.
Shutterstock Music.
Eymen kardeşim yüz dört bin Z P çıkarttık sana. bin Z P vardı hesapta. Destelerin bayağı sağlam geldi. Bak buradan bir Avga falan kırmızı kuantum da gelir şimdi, sen rahatlarsın biraz daha.
Shutterstock Music.
Hayaller A U K. A K S U K. <laughs> Kırmızı da tutturduk. Mavi ver bakayım şuradan bir K doksan sekize. Aa bak yine tutturduk. Ama şey Fatih'e verdi.
Shutterstock.
Transform koleksiyon buradan Avga bir desen falan verdi yine. Avga Transform Alev susturucu verdi. Süper kuantum açalım. Scarlet Kuantum Mekatronik susturucusu. Sağlık olsun.
Shutterstock Music.
Bir de burada gözüme çarpan bir Groza deftesi var. Bunları da açalım sonra videoyu bitirelim reisler. Farklı içerik düşünceleriniz falan varsa yorumlara bildirebilirsiniz. Biraz geç söyledik bunu ama.
Shutterstock Music.
Oo, Groza Mekatronik dürbün geldi bu arada. Groza Raptor desen.
Groza horoz yeşil lazer verdi. Şöyle jeton markete geldiğimde bundan sonra kez gösteriyorum. beş yüz otuz dört tane materyal yağmuru jetonu var bu arada.
Shutterstock.
Maşallah iyi biriktirmiş. Burada bir değişiklik yok. Setlere geldiğimde Z P'li süper flash şans fırsat sandığı var. Bu da birer tane şeylerden veriyor. Bu mazide kaldı artık. yirmi bin Z P'de alınır mı alınır. Pahalı değil çünkü. A K S iki sezondur eklenmiyor. Bu da altını çizelim. Reislerim buraya kadar izleyenlere teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Eymen kardeşim seni öpüyorum. Eline emeğine sağlık tekrardan. Hoşça kalın.